Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasip işlemini anlatacağım. Nasip işlemi, nasibiniz bozulduysa ve bunu düzeltmek için yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı ekran görüntüsü aldıktan sonra bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen bütün nasibiniz, her şeyiniz açılmış olacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Özel bir yol gösterelim. Ona göre daha faydalı işlemler de yapılabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. 20-25 gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. 20-25 gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.